Ufak tefek. Yeniden kanalı şahlandırmaya çalışacağım. Yaza kadar şahlandırmaya çalışacağım. 2026'nın yazı. Evet abi, annenize yardım edin. Kamu spotu değildir. <laughs> Kamu spotu değildir. Kulaklığım nerede ya? Ha, şurada. Aldım herhalde kulaklık. Neyse arkadaşlar. Gidiyoruz işte ya. Alın size içerik işte. Al çanta. Açıl artık. Kimlik içinde miydi lan? Bu polis molis kimlik sorar. Yanıma kimliği alayım. Evet, hazırız. Tarz. Oğlum şimdi çöpçü tarzı falan demeyin. Bunu ünlüler yapsa bayılıyorsun. Ünlü değilim gerçi de. Çöpçü möpçü demeyin yani. Güzel oldu bence. Ulan her yeri kapattım değil mi ya? Ya prize kendi kendini takarsa ütü. <laughs> Şaka şaka. Hadi görüşürüz. Almışım olay. Kızlar uzaklaşıyor bu parfümü sıkınca. Portakal parfümü yapmışlar. Bana göre güzel. Geçen annemler diyor ki bu ne ya diyor, sinek ilacı gibi. Artık kızlar değil erkekler de uzak duracak benden.